Parvati kızım. Parvati kızım.
Efendim yenge.
Parvati, benim tatlı yapmam gerekiyor ama inan ki yorgunluktan elim ayağım tutmaz oldu. Rica etsem Hindistan cevizi öğütür müsün?
Aa, e, tabii.
Teşekkür ederim.
Bu sütü kim koymuş buraya? Öğle yemeği çoktan hazır. Bu kabak burada ne arıyor? Mutfağa geldiğimde yoktu. Ben hiçbir şeyi anlamadım. Nereden çıktı bu? Yenge. Yengenin amacı ne? O kadınların Rudra ile birlikte olmadığımızı düşünmesini istiyor. Onu karalamaya çalışıyor. Rudra'nın B S D'den atılması için. Hayır. Görevlilerin yaramı görmesine izin veremem. Yoksa bunu bana Rudra'nın yaptığını düşünürler. İşi onun bütün hayatı. Ve riske girmesine müsaade etmeyeceğim. İtibarını geri almasını sağlayacağım.
Gelin, Hindistan cevizli muhallebimizi nasıl yaptığımızı size de göstereyim. Parvati kızım,
Geliyorum yenge. Muhallebiler hazır.
sen neden üstünü değiştirdin peki?
Bilmem. Nasıl olmuş?
Bence çok güzel olmuşsun.
Günde iki kez kıyafet değiştirmenin ne gereği var anlayamadım ya neyse. Bu arada ne soracağım? Rudra bu sabah kahvaltı sofrasından öfkeyle fırladı. Yemek çok baharatlıydı galiba, değil mi? Bilirsin o acıdan hiç hoşlanmaz kızım. Umarım sana bağırıp çağırmamıştır.
Hayır yenge, hayır. Başka bir şey söyledi. Yemekle ilgili tek kelime etmedi. Sadece üzerimi değiştirmemi ve uzun kollu bir şeyler giymemi istedi yenge. Döndüğü zaman beni böyle görmek istiyormuş, o yüzden. E ben de...
Öyle mi? Aranızdaki romantizme hayran kaldım gerçekten. Galiba artık gereken her şeyi gördük ve duyduk. Siz ikna oldunuz mu? Bence artık buradan gitme zamanı geldi.
Tamam, gidelim. Akşama kadar dönmemiz gerek.
Amirim, şikayet etmiyorum. Ama evde fazlasıyla kaldılar. Görmek istediklerini gördüler. Öğreneceklerini öğrendiler. Sürekli böyle kontrol altında olmak insana tuhaf hissettiriyor. Özellikle bir tanesi beni suçlu çıkarmaya yemin etmiş gibi görünüyor, inanın bana.
O zaman sen de aksini kanıtla. Bak Rudra, şu anda karakterin bana bir şey ifade etmiyor. Ama B S D ve diğerleri için çok şey ifade ediyor, bilmelisin bunu. İnsanlar dürüst olduğunu bilmek istiyor. O iki kadının verecekleri rapor çok önemli. Hiçbir şey senin için Parvati'nin iyi olmasından daha önemli olmamalı, bunu unutma. Sosyal hizmetler Parvati'nin mutlu olduğunu görmek zorunda. Aksi şekilde değil.
Evet efendim.
Bu bilezikleri almak yapacağım son iş bile olmazdı. İyice abarttın.
Bu önemliydi. Çok çabaladım. Parvati'yi öyle bir yaralamalıydım ki buna şahit olan herkes Rudra'yı suçlamalıydı. Ama bizim prenses hanım bir şeylere uyandı ve artık temkinli davranıyor. Yarasını sakladı. Bakalım bunu daha ne kadar böyle devam ettirecek. Ama şimdi bu bilezikler onun sırrını herkese karşı ifşa edecek.
İyi de kendini neden bunca sıkıntıya sokuyorsun? Kolunu kaldırıp yaralarını gösterebilirsin onlara.
Hayır, öyle bir şey yapamam. Bunu yaparsam o zaman herkes Parvati'yi benim yaraladığımı anlar. Ben yarasının yerini nasıl bilebilirim? Bu işi mutlaka Rudra'ya yaptırmalı. Üstelik bir eşin diğerinin ihanetini göstermesi gibisi yoktur. Rudra birazdan gelir. Bu ritüeli annem de benim için yapmıştı. Düğünden sonra damadın ailesi geline kırmızı ve altın bilezikler verir. Gelenekler bunu gerektirir.
Çok iyi biliyorum yenge. Bunu sırf insanlar kolumu görsün diye yapıyorsun. Çünkü... Çünkü...
Çünkü böylece herkes Rudra'yı sorumlu tutacak. Sonra da Rudra'nın hayatı kararacak. B S D görevine son verecek ve akşamına bu evden çekip gitmiş olacak. Gel Parvati kızım, gel hadi.
Pekala Parvati. Hadi kızım, bluzunun kollarını sıva bakalım. Bir an önce başlamalıyız. Oo Rudra oğlum, tam zamanında geldin. Karına söyle de bluzunun kollarını iyice sıvasın, hadi. Bilezik takma ritüeline başlamalıyız da ondan. Kendi söyledi, bugün uzun kollu giymesini özellikle rica etmişsin, doğru mu? Nedense kollarını yukarı sıvamaya çekiniyor. Ama bu tören kollarını sıvamasını gerektiriyor, biliyorsun.
Tören mi? Ee, ne töreniymiş bu?
Ne töreni mi? Erkek tarafı geline bilezik hediye edecek ya.
Hadi Rudra, hadi. Madem yetiştin, karının kollarına bilezikleri bizzat sen tak bakalım.
Geleneklere göre hareket edelim. Bunu ben yapmak istemiyorum.
Neden binbaşı? Eşinizin koluna bilezik takmayı neden bu kadar sorun ettiniz?
Ama hayır efendim, hayır. Yani eğer Rudra bunu yapmak istemiyorsa tamam yapmasın, ben yaparım, olur biter.
Hayır, zahmet etmeyin. Ben sadece şunu söylemek istemiştim. Adetlere uygun hareket etmemiz gerekiyor. Ben yaparım. Sıva kollarını. Hadi. Kocan koluna bilezik takacak. Ne var bunda? Hadi. Hadi sıva, hadi.
Aa, Rudra istersen önce en yukarıya takılması gerekeni tak. Yani böyle olmaz değil mi? Şey yani demek istediğim en kalın üste takarsan diğerlerini takman daha kolay olur.
Ben ben kendim hallederim.
Biraz buraya bakar mısınız? Vay canına, şuna bakın.
İstediğin kadar uğraşabilirsin yenge ama Rudra'ya zarar vermene izin vermeyeceğim.
Bilezikler Parvati'ye ne kadar da yakıştı, öyle değil mi? Peki bundan sonraki adım ne olacak?
Ritüel bitti. Başka işlerimiz bekliyor. Hadi Fulvari.
Anne, nasılsın, başın göğe erdi mi? Tövbe edersin artık. Onlara en ufak bir zarar veremedin.
Kapa çeneni. Zarar vermek değil. Evimi ve işimi sahiplenmek için savaşıyorum ben. Ve daha kaybetmedim. Elime yine fırsat geçecek elbet.
Neden çıkarıyorsun? Çok sevmiştin. Bayıla bayıla taktın. Şimdi neden çıkarmaya çalışıyorsun?
Lütfen bana öyle kızma. Her şeyi mahvedeceksin. Eğer bizi biri duyarsa...
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ha? Beni böyle mi susturacaksın? Ne sanıyorsun söyle. Beni dışarıdakilerle tehdit edip rol yapmaya mecbur mu edeceksin yani?
Rol yapmak değil bu. Onların yanında mutlu bir çift olmak zorundaydık. Rol yapmaksa ben de yaptım.
Dışarıda olanlar basitçe rol kesmekten çok daha fazlaydı. Bana bakıp bakıp gülümsemen, koluma girmen. Neden yapıyorsun bunları?
Unut gitsin binbaşı. Söylesem bile anlayacak gibi değilsin. Benim de açıklayacak sabrım yok zaten.
Paro! Paro!
İşte didiştiler. Kazanma vakti geldi. Şimdi öfkeden çıldıracak.
Sana defalarca söyledim değil mi? Seninle konuşurken yüzüme bak. Sence dalga mı geçiyorum? Şimdi de rol yapmam gerekiyor. Ha? Sana aşıkmış, değer veriyormuş gibi rol mü yapmalıyım yani? Senden nefret ediyorum. Yüzünü görmeye bile tahammül edemiyorum. Aynı ortamdayken ruhum daralıyor, boğulacak gibi oluyorum. Ama bu, bu senin için bir fırsat değil mi?
Binbaşı, dinle lütfen.
Söyleyin, ne oldu? Biraz ayrıntı verin.
Görmeniz gereken her şeyi göreceksiniz orada.
Yeterince gördüm, dinledim, bitti. Öncelikle kendine yalan söylemeyi bırak artık. Bu sevgi dolu ve normal bir evlilik değil. Bunu sen de iyi biliyorsun. Bu bir evlilik değil. Bu resmen bir ceza. Eğer işim tehlikede olmasa asla yapmazdım. Bu evliliğe her an sıkıntı çekmeye razı olmazdım.
Ya ben ne yaşıyorum? Bunu bir an olsun düşündün mü? Sen bunu işin için yaptığını söyledikçe ne hissediyorum düşündün mü hiç? Binbaşı, bu senin için ne olursa olsun benim için bütün hayatım demek. Konu sensin. Konu aşkımız.
Senin de aşkının da canı cehenneme, anladın mı?
Bayan Damyanti, durum aslında gördüğünüz gibi kötü bir şey değil.
Yeter Parvati. Bu kadar yeter. Bu yalanlar, bu kandırmacalar bitsin artık. Sizi daha gördüğüm anda anlamıştım. Evin içinde sergilediğiniz bu aşık çift görüntüsü koca bir yalan. Rudra Pratap Ranavat. Ben insandaki gerçeği ortaya çıkarmasını çok iyi bilirim. Bir erkeğin gözünün içine baktığım anda bir kadını seviyor mu yoksa ona eziyet mi ediyor? Hemen de anlarım.
Yanılıyorsunuz. Ne gazetedeki o fotoğraf, ne bana eziyet ettiği, ne de bu gördükleriniz gerçek.
Parvati, her şeyi kulaklarımızla duyduk. Resmen gördük. Sana nasıl bu kadar sert?
Lütfen açıklamam için bir şans verin bana.
Parvati canım, boş versene artık. Bu rol yapma ısrarı neden? Bayan Damyanti...
Ben kendi adıma konuşabilirim. Kendini ifade etmen için bir şans vereceğim. Söyleyeceklerin sadece gerçekler olsun. Yoksa buradan hemen çıkar giderim ve binbaşının da kendine yeni bir iş bulması gerekir.
Söyleyin. Bu nedir?
Bir yuvarlak. Ne olacak? Anneannemin suratı değil herhalde.
Evet, doğru, bir yuvarlak. Peki neyi temsil ediyor?
Her şeyi olabilir. Pizza, sıfır, her şey.
Başka?
Ne demek bu? Dünya, gökyüzü, güneş, ay, bilezik, bir sürü şey olabilir. Sen ne demek istiyorsun anlamıyorum Parvati.
Ben onun anlatmak istediği şeyi anladım. Bir olay karşısında herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır, değil mi? Doğru mu Parvati?
Doğru efendim. Tabii ki biliyorum, siz benden çok daha deneyimlisiniz. Hayatta benden fazla şey görüp geçirdiniz. Ama ben... Ben de kendi yaşadığım hayatı biliyorum. Benim için iyi olanı bilirim. Tabii kötü olanı da. Buna inanmalısınız. Size hak veriyorum. Gördüğümüz şeyin ille de gerçek olduğuna inanıyoruz. Ama kimin gördüğü de önemli. Ne gördüğü, nasıl gördüğü, nasıl anladığı. Bunlar herkese göre değişir. Gazetede çıkan o fotoğraf pek çok insana tek şey düşündürdü. Binbaşı bana eziyet ediyor sandınız. Ama böyle bir şey yok. Bu doğru değil.
दिल की धड़कन सुनी।